Domates üreticilerinden yol kapatma eylemi. Balıkesir'in Bandırma ilçesinin Aksakal mahallesinde salçalık domates üreticileri, kilosu 2 liraya düşen fiyatlara ve ürünlerinin tarlada kalmasına tepki göstererek eylem yaptı. Bandırma-Susurluk arasında yer alan Aksakal'da fabrikalarla tonu 3500 liraya anlaşmalarına rağmen fiyatı 2000 liraya düşen domatesin maliyetinin altına inmesine çiftçiler tepki gösterdi. Bandırma-Balıkesir yolunu kısa süreli traktörleriyle kapatarak eylem yapan çiftçiler, diğer ürünlerinin de fiyatının düştüğünü, bu yıl mağdur olduklarını belirtti. Eyleme, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, CHP Milletvekili Serkan Sarı, İYİ Parti Milletvekili Turan Çömez ile CHP ve İYİ Partililer, ziraat odalarının temsilcileri destek verdi.
Hadi fabrika yaptık ya, fabrika alamıyor. Hadi bakalım.